Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Lifting Simulator oynuyoruz. Bu arada size video gelecek dedim, devamlı atmaya çalışacağım dedim. Bakın atıyorum. Bu arada video attığımdan dolayı aşağıdan abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Şimdi dolu serverdaymışız. Şimdi herkesi bir pataklayalım diyorum. Geberin. Ah. Geberin. Geber. Ah. Gördüğünüz gibi. Fame nice score olduk. Bu arada bakın. UFO kaç verdiğini görüyorsunuz. 570 milyar veriyor. Bilmeyenler için şunu da göstereyim. Şunların bossların askerlerinin kaç bloodline verdiğini göstereyim. Mesela bu boss'un askeri kaç veriyormuş? 10 bloodline veriyormuş. Gidelim öbür boss'un askerlerine. Bakın. Şimdiki boss'un askerleri kaç veriyormuş? 300 bloodline veriyor gördüğünüz gibi. Şu adamı öldürelim şuradayken. Öldüreyim ya da yazık. Şöyle. Yok ben 5K bloodline verdi gördüğünüz gibi. Bakın 5K bloodline. Yani 5000. Son boss. Benim öldürebildiğim son boss'a geldik arkadaşlar. Bakın kaç bloodline veriyor. Gördüğünüz gibi gösteremedim. Gördüğünüz gibi 200K bloodline veriyor. 200.000 bloodline. Bence bayağı iyi. Bu kaç, bakın gördüğünüz gibi 200K bloodline. Aynı o boss Hades'in boss'unun bu şey askerinin daha iyi konuşamadım işte. Hades'in boss'unun askerlerinin şeytanındayım. Tahminime göre bu da 8 milyon veriyordu askerleri. Zeus'un askerleri de tahminimce gördüğüme göre 90 milyona ya da 60 milyona civarı bir şey veriyordu. Bunu yakan boss'un bir şey bilmiyorum. O kadar. Şöyle gidelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir güçlü. Kaç gücünde olduğunu bilmiyorum. Öbür boss'a gidelim. Aa geldik. Mahmut abi ne haber? Mahmut abi ne haber? Bıyıklı Mahmut abi. Mahmut abi ne haber? İyi misin abi? Mahmut abi ne yaptık biz sana ya? Robot filan gelmiş bize hava atıyor Mahmut abi. Tövbe tövbe. Şimdi adamları bir pataklamaz mıyız arkadaşlar? Haydi bismillah. Yo hop geberin. Şöyle off yapalım.
Şunu off yaptık. Tamam. İş bizde. Geberin. Geberin. Selde normalde adamlar hepsi. Selde olurlar. Şöyle vurayım. Gördüğünüz gibi öldürdüm hep. Sesim kötü gelebilir olabilir. Kusura bakmayın. Gidelim şu bosslara. <clears throat> Kaçma, kaçamazsın benden şu çocuk. İsmi neydi ya? Neyse, kaçamazsın robot adam. Mahmut abinin oğlu olabilirsin sen. Bekle beni. Haydi, bu arada arkadaşlar harbiden de çok mutlu olurum. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok ama çok mutlu olurum ben. Like atınca siz, abone olunca siz, ben video atmaya başlıyorum yani. Çoğaltmaya çalışıyorum videolarımı. Her gün atmaya çalışıyorum, çabalıyorum. Şimdi bir transform olalım. Ne haber? Transform. Kafa tutma. Kafa tutma. Şöyle doğru kaçalım. Sonra şöyle kaçalım. Transform. Şimdi geberin. Ya hak. Kaçma. Kaçma. Kaçarsan öldürürüm. Kaçarsan öldürürüm yani. Seni de öldüreyim. Seni de öldüreyim. Geber. Seni de öldüreyim. Aa, Poseidon'un kılıcıyla UFO'yu kaldırıyorum. Oo, oo, oo. Şimdi geçer mi? Geçti. Zıplama kardeşim, öldürürüm bak. Oo, geldim. Aa, yazık. Aa, öldüreceğim seni. Türk bayrağı kaldıracaksınız oğlum. Niye Fransız mı neydi bayrağın ismi? Ay, aman neyse. Öldüreyim mi seni? He? Yazık ama ya. Öldürmeyeceğim. Ama cip kaldırıyor, öldüreyim. Geber. Gördüğünüz gibi. Aa, ama Jerk ya. Prosesör mu ne? On olsaydı ne olacaktı ya? Gidelim, gidelim. Şu, oo, gel buraya, kaçma, kaçma. Kimi kaldırıyorsun sen? He? Seni şununla öldürürüm bak şöyle. Gördün mü? Kafes alırlar böyle. TP mi? Yok, gelmesin. Gelme. Ama bak Fransız barda bar şey mi ne? Kaldıran bayrak kaldıran adam. Gel buraya. Seni pataklayacağım. Seni kafese alacağım. Böyle ölürsün. Böyle.
Bak. Öldürme. Lan sen kim? Öldürmeyin lan birbirinizi. Ben öldüreceğim sizi. Seni kafese alırlar böyle. Gördün? Yani nasıl kafese alıyorum? Şimdi şöyle bir kafese alalım. Adam yok mu ya? Adam öldürsek. Kriminal öldürme beni Arda. Görmüştünüz önceki videoda. Benle videoda olan Arda. Öldürme please. Arda herkesi şimdi öldürüyor. Oh my god, Arda'nın transformuna bakın. Bana bakın, Arda'ya bakın. Kimki daha iyi? Benimki kesinlikle daha iyi değil mi? Aynen, benimki daha iyidir yani. Ne haber, dans mı ediyoruz gençler? Ben de yok. Beni niye çağırmıyorsunuz? Dans edelim haydi. Haydi dans dans dans. Haydi dans dans dans. Haydi dans dans. Niye kaçtın koçum? Dans ediyorduk ne güzel. Oh my god. Bodyguard. Bodyguard. Geberirsin böyle. Adamın fame'ini düşürdük ama ya yazık. Tüh be. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Arda vurma. Kaç, Arda beni öldürecek. Zeus'un gücüyle beni öldürecek. Kaç. Oh my god. Arda beni öldürmez inşallah. Öldürme Arda. Please. Please. Ya kıyamam ben sana. Niye öldürdüm ben seni? Tamam. Haydi öldürmüyorum. Kıyamadım. Haydi gençler dans edek. Dans, disco. Disco. Bekleyin beni dansa. Bakın şöyle 5 yapalım. Haydi dans dans dans. Dans hadi. Dans etsene sen de. Az önce dans eden kimdi? Aman etmiyorsunuz etmeyin. Edin diyen mi var? Vardı yani. Seni gene öldüreceğim. Geber. Seni de öldüreceğim. Geber. Oh my god. Seni de öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Pat, görüşürüz. Haydi bay bay. Seni öldüreceğim. Gel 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 gel. Bro. Ya öldürmeyeyim. Hadi hadi kıyamadım hadi. Orada bakın şeyin ismi neydi? Merkür kaldırıyor. Oh my god. Bana bak UFO. Ona bak. Merkür.
Bana bak UFO, ona bak ev. Benimki daha iyi. Kankam senin natürelsin hala. Şimdi şuraya bir sallamaz mıyım? Ora ne doludur ama. Lan geberi. Oh my god. Ah, robot adam. Robot adam, seni göremiyorduk kaç gündür. Nerede? Gel buraya, geber. Geberteceğim seni. Seni de geberteceğim. Gebertemedim seni. Şimdi ama şimdi geberteceğim. Ya seni gebertemeyeceğim. Yazık. Neyse arkadaşlar. Burada videomuzun son videoları. Bay bay.